Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yeni bir video haberle daha sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İşgalci İsrail'den yalanlarla katliam. İsrail Savunma Kuvvetleri'nin Hamas Gazze'de sivil alanlara roket atar yerleştiriyor diyerek paylaştığı görüntü işgalci İsrail güçlerine ait çıktı. Hamas sivilleri kalkan yapıyor algısı oluşturmak isteyen İsrail Savunma Kuvvetleri yalanın ortaya çıkması sonrası paylaşımını apar topar kaldırdı. Terör devleti İsrail, işgal ettiği Filistin topraklarında masum Filistinlilere hedef gözetmeksizin saldırmaya devam ediyor. Uluslararası camianın yaptıkları karşısında üç maymunu oynamasından aldığı güçle yalanlarla katliamlarını haklı göstermeye çalışıyor. O yalanlardan birine son olarak dün imza atıldı. İsrail Savunma Kuvvetleri Twitter hesabından "İsrail sivilleri korumak için savaşıyor. Hamas kendini korumak için sivilleri kullanıyor" diyerek bir video paylaştı. Videoda Hamas Gazze'de sivil alana roket atar yerleştiriyor iddiasıyla bir görsel paylaşıldı. O görüntünün işgalci İsrail ordusuna ait olduğu ortaya çıktı. Hamas sivilleri kalkan yapıyor algısı elinde patlayan İsrail Savunma Kuvvetleri paylaştığı görüntüyü apar topar kaldırdı.